Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar yazın yapıp kışın yiyebileceğimiz harika bir sos tarifi vereceğim. İster kahvaltılık, ister akşam yemeklerine, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. bir kilo kadar patlıcanımı aralıklı bir şekilde soydum. Daha sonra küçük küçük doğradım. Ve tuzlu suda beklettim. bir kilo kadar da biberim var. Biberimi de küçük küçük doğradım. iki kilo kadar da domatesim var. Domatesimi de sıcak suda beklettim ve kabuklarını soydum. Ortadan ikiye böldüm. Tavamı ocağa aldım. Bir içine bir miktar yağ akıttım ve kızdırdım. Biberlerimi içine attım ve kızarmaya bıraktım. Aynı şekilde patlıcanlarımı da o şekilde kızarttım. Patlıcanlarım kızarırken rondodan da domateslerimi geçirdim. Ve derin bir kaba domateslerimi döktüm. iki tatlı kaşığı tuz ilave ettim içine. Yarım tatlı kaşığı şeker ilave ettim. Ve domatesler suyunu çekene kadar pişirdim. Domateslerim suyunu çekti ve kızarttığım patlıcanları, biberi içine ilave ettim. dört beş diş de sarımsak ilave ettim içine. Çok az beş on dakika pişirdim. Ve sıcak bir şekilde şişelere doldurdum. Kapaklarını iyice sıkaraktan kapadım. Ters çevirip bir gece beklettim.
Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle kışın çok rahat edilebiliyor. İster kahvaltı sofralarımıza, ister akşam yemeklerimize, istediğimiz şekilde kullanabiliriz bu sosu. Biz çok severekten tüketiyoruz. Umarım sizler de benim tarifimi denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.